2024 yılının en çok oynanan oyunları hangileri? Biliyor musunuz? Peki, bu oyunları bu kadar popüler yapan özellikler neler? Merak mı ettiniz? O zaman doğru yerdesiniz. Bu videoda 2024'ün zirveye oynayan oyunlarını ve onları bu kadar özel kılan detayları birlikte keşfedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet, ilk oyunumuz Forza Motorsport serisi, Microsoft'un oyun stüdyosu Turn On Studios tarafından geliştirilen bir yarış simülasyonu oyunudur. İlk oyun Forza Motorsport, 2005 yılında Xbox konsolu için çıkmıştır. Bu oyun, gerçekçi araba fizik motoru ve geniş araç yelpazesiyle dikkat çekmiştir. Serinin en önemli yükselişi özellikle Forza Motorsport 3 ve Forza Motorsport 4 oyunlarıyla gerçekleşti. Bu oyunlar, grafikler, araç özelleştirmeleri, çevrimiçi, çok oyunculu modlar ve daha zengin içerikleriyle büyük bir popülerlik kazanmış, simülasyon yarış oyunları arasında önemli bir yer edinmiştir. Serinin en sonuncusu olan Forza Motorsport 7 ise 2017'de çıkmış ve önceki oyunların sunduğu tüm özellikleri daha da geliştirerek oyun severleri etkilemiştir. Yükselişin en büyük etkeni her yeni oyunun daha gerçekçi yarış deneyimi sunması ve Xbox platformundaki başarısıdır. Need for Speed Unbound 2 henüz resmi bir oyun değil. Ancak Need for Speed serisi 2000'lerde Underground ve Underground 2 ile büyük bir çıkış yaptı. Sokak yarışları ve özelleştirme seçenekleriyle geniş bir oyuncu kitlesi kazandı ve bu oyunlar serinin altın dönemi olarak kabul edildi.